Daha yeni videoyu kapattı. Şimdi tekrardan baştan videoya girdik. Evet, şimdi bugün ünlü bilmece oynayacağız.
Az önce video çektik ama ben videoyu kapattığım için tekrar çekiyoruz.
Uuu. Uuu, çaktı 90'a.
Sen onu bırak da öyle.
Güzellik ödülü attım ya, dur dur.
Talha.
Bunu koymuş. Okula gideceğim yarın.
Yarın pazartesi.
Ben yarın direkt kapısına dayanacağım 7 A'nın. Gideceğim oğlum yarına gideceğim.
Yarın pazar ama sen bilirsin. O yüzden bu her şey benim bileceğim her şey.
Allah, ne yazayım? Her şey olabiliyor mu?
Bir dakika, çoraplarım nasıl? Harika.
Çektim mandıradan, koşarak geldim kandıradan. Şimdi arkanı dön.
Çoraplarımı gösteriyorum. Harika ya. Arkama bakmıyorum.
Bunu bilmeye çalışacak.
Tamam.
Gel bakalım şimdi.
Ver.
Kameraya sakın bakma.
Heh.
Evet, şimdi bu yenilerden bir şarkı çıkardı. Çok saçma sapan bir şarkı çıkardı.
Yenilerden şarkı çıkar.
Çok saçma sapan bir şarkı çıkardı. Bayağı bir saçma sapan.
Şarkıyı söyle.
Çektim mandıradan, koşarak geldim kandıradan.
Bilmiyorum.
Sarışınlar kandıraman. Sen hangi takımısın? Icardi. Gol atıyor. Aşkın olayım. Seni benden nati nati zararı.
Ne lan bu?
La hadi. Hatta şu yarışmaya gidiyor ya. Bilmiyor musun?
Bakıyorum o zaman.
Bak. Lan Kandıralı Ferdi.
Aa!
Biliyorsun değil mi ismini? Kandıralı Ferdi.
Evet.
Sütü çektim mandıradan.
Abo!
O ne? <laughs> Halişko'yla öpüşüyorlar.
Tamam, şimdi ben sana geçeyim.
Şimdi adam benim adam.
Durdurma şuydu değil mi?
Evet, şu şu.
Durdurayım bir.
Dur dur. Başlattım.
Hı.
Tamam, hadi göster kamerayı.
Bak bu. Gel.
Sütü çektim kandıradan. Ver bakayım.
Şimdi ben bunun Brawl Stars oynarken şarkısını dinlemiştik. Bayağı.
Level C5.
Heh.
Doğru mu bildim?
Evet.
Direkt level C5.
Evet.
Oo. Dedi beni hemen pompala yerde.
Talaf.
Bizim evde açıktı perde. Tüm bunları izledim halde.
Ben izledim.
Hemen ben bir seçiyorum hemen.
Durdurayım mı? <laughs>
Durdurma. Fikrimin ince gülü. Ne yazsam ki lan?
Rane yaz. Ben hemen bilirim. Ezray, Okan, Cordyceps, Fulya.
Ben sana el birliğiyle kamera alalım.
Gösteriyorum. Gösteriyorum arkanda.
Tamam.
Gösterdim. Tek kelimeyle.
Ay bakıyordum az kalsın. Heh.
Tek kelimeyle milli gururumuz.
Tok filan <laughs> ne bu?
Milli gururumuz.
Ne? Dur. İpucu ver bir sürü.
20 ya da 19 yaşında. Milli gururumuz, göz bebeğimiz. Milli futbol takımında.
Arda Güler mi?
Doğru bildin.
Yemin et.
Vallahi Arda Güler'di.
Oo.
Lan deminden beri diyorum ki milli gururumuz diyorum. Adam diyor ki TOG mu? Lan milli gururumuz. Lan milli gururumuz diyorum, adam TOG mu diyor.
Tamam olabilir.
Ne satayım?
Of durdur da beni.
Harbi düştüm lan. Harbi felaket. Harbi felaket.
Durdur Talha.
Niye durdurayım?
Mal durdurmazsan kötü olur.
Yok. Sen seçe dur, ben burada. Kendim biraz güzelliğimi konuştum.
<laughs> Güzel. Of.
Bu işte kuzenim şahıs.
Gel.
Bu şahıs kuzenim.
Hadi.
Bu şahıs neyse ben kuzenime bakayım.
Bakma. Bakma.
He doğru, ben de mal gibi bakıyorum.
Mal. Tamam mı arkadaşlar? Dön.
Bir şey diyeceğim de İsra. Hani biz dur söyleyeyim bir. Yani biz buradan gideceğiz evlere. Herkes evlerine dağılacak. Ben dışarıda giderken video çekeceğim gizli gizli.
Söyleyeyim mi lan şimdi gidelim diye?
Hayır.
Gördün mü? Telefonu.
Vallahi görmedim. Şşt, gizli gizli açacağım böyle alttan kamerayı İsra. Açacağım şöyle kamerayı alttan alttan. Hadi bakalım.
Şimdi sen bunu seviyorsun.
Ben
Çok seviyorsun.
Osimhen.
Şarkıcı. Sonu 2.
Ati 242.
Heh.
Herkes olmuş abi. Göster. Bizimkisi harbi. Seviyoruz seni. Ati abi. Ati abi.
Al.
Oo, ben yazayım şimdi.
Bu da son olsun o zaman. O zaman en son ben yazayım. Ha gayret. Hep şarkıcı yazdık.
Göster kameraya.
Gösterdim. Sen buna aşıksın.
Rane.
Hayır.
Elraenn.
Bayağı aşıksın.
Kordi.
Ne?
Quaresma.
Doğru. Nasıl gösterdim biliyor musun bak kamerayı? Aldım şunu aceleyle. Kafasını tutmadım şöyle Quaresma'nın. Yazık oldu kafasına.
Bakın Quaresma.
Quaresma 8.
Tamam. Son olarak ben yapıyorum.
Son olarak bu yapıyor ve bitiyor arkadaşlar videomuz.
Beşiktaş.
Okey babası kanal. Au.
Hadi senin mutlu olacağın bir şey yazayım.
Hadi. Benim mutlu olma kaynağım. Onu söylemiyoruz maalesef.
Ben söylüyorum aslında ama. Neyse.
Söyleyemiyoruz.
Çık. Kapat, bakma. Bakma.
He.
Bak.
Neymiş?
Sen bu bir sen anlayacaksındır.
Bu bir futbolcu mu?
Zor olsun. Sus. Sen bayılıyorsun.
Osimhen.
Evet. Gösterdim zaten.
Osimhen.
Bitti bu kadar. Ah.
Yakalarsam.
Kapanış yap.
Maç sonucuna bakmadık. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika size oyalayacağız hemen. Galatasaray Göztepe maç sonucuna bakmadık. Tahmin edin kaç kaç. Tahmin edemezsiniz çünkü Galatasaray saplamış.
2-1. <laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Galibiyet kutlaması yapılır. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone butonuna kırın. Kırmazsanız ben sizi kırarım.
Bye.
Hadi bir kameraya bay bay yap.
Bye.
Bay bay.